Bak on beş K dedim yaptılar bıraktılar.
Parmaklığı sevmedim. Şimdi ortalama bir yirmi iki. Kaç puan veriyordu lan burada?
Çok çok kill. Güzel. Kanka benim tek istediğim sizden şu. Bana yirmi kill, yirmi kill, iki hadi modumuz hani öyle giderse üçüncü maçı aç, atar defolur gideriz kanka. yirmi puan yirmi puan anladın mı?
Hadi bakalım inşallah.
kırk elli, elli puan kasalım defolup gidelim. Dedik ya Anıl sabaha kadar burada bize oyun oynatır artık. Eksi elli ile kapat.
Hı hı.
yirmi,
Yok oğlum.
Ben yayında değilim.
artı yirmi veriyor mu abi?
Keşke hemen kasak.
Yayın değilim, kapattım, kayıt yapıyorum şu an. Getir bana, ben de içeyim.
Bende iki sekiz var bende. İki tane. Sen var mı?
Oo. Kanka hızlı çıkalım mı?
Olur olur yürü.
Ben okeyim bu arada. Bakayım bir kitim, kitim yok sadece.
Ben de okeyim.
Kitiniz varsa talip olurum. Onun dışında okeyim hadi.
Kit üç var abi, ben de atarım.
Okey.
Ben de alırım üç.
Araç bulalım, çift araba.
Ama
Köprüden bir fişek gibi bir şey. Ha, aynen. Atıldıydı.
beş elli altı var, altı x var ya.
Kökene düşmüş.
Ay, neredesin lan altı X Sezer?
Buradayım abi, getireceğim. Şu kemikleri alalım.
Lan Refleks Sezer ne yapıyorsun?
Köken de hiç konuşmuyor ha. Çöküyor yemin ediyorum direkt şeye.
Ne abi, ne abi, ne yapıyor?
Luğda. Bak bak. Bak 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 bak. Bak. Güzel miymiş kardeşim? İş yapar mı? Ha?
A V M sekiz. <chuckles>
A V M oynayacak mı Cihan?
Aa, sen o ne yayındasın?
Okey, sekizi tak.
Biliyorsun bize bizde yayıncıya saygı var.
Abi bir de şu abi. Anıl abi de salayım.
Al birader, al birader.
Ne abicim o?
yedi altmış iki çok iyi.
Ne attım lan ben sana? sekiz al, bir tane daha sekiz attım.
Kit abi kit.
Teşekkür ederim abicim. sekiz atarım.
sekize gerek yok abi. A V M sende zaten, bende değil.
Rica ederim abi.
sekiz fazlaydı oğlum zaten.
Ya, kit mi lazım Anıl abi sana?
Ha.
Kit aynen kardeşim.
Kanka kille çıkak.
Tamam.
Asya var sizin orada, alın. Solunuzda.
Bakıyorum.
Benim buradaymış, okey ben aldım.
Bu ara kanka bak hala on dört K
Bot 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 bot
Enemies ahead!
popülerlik var ha.
bot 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 bot. Aynen aynen. Efsane.
Gitmiyorlar, izliyorlar canlarım. Ulan biz de webcam patlatsak var ya daha çok izleniriz de.
Sen de geç abi Anıl abinin yanına.
Ha?
Sonra bakar mı?
Anıl abinin yanına geçsen olmuyor mu abi?
Hayır, bilgisayardan oynuyorum şu an ya.
Hı hı.
Şey bilgisayardan oynuyorum dedim.
Geçmiyor baba. <laughs>
Bilgisayar başındayım şu an ya.
Gitmiyoruz galiba.
Discord'da var.
Hani gidiyorduk? Bir araba daha bulun. Köprüden geçelim.
Şu yukarıda var. Sal bana.
Geldi abi. Bir tane daha bot geldi.
Köken kullan.
Bir dakika abi, bot geldi buraya da.
Enemies ahead!
Sürdüm. Ha sürdüm, okey.
Solda.
Bot arkaya kaçtı abi biraz.
Enemies ahead!
Al Anıl abi.
Nereye gitti oğlum?